Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, gökten yere kadar her işi idare eden, bütün ihtiyaçlarımızı veren, her nefeste bize can veren, her anımıza, şu anımıza şahit olan, her türlü hamde, övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i ikrama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Mülkün tek sahibi olan Rabbimiz hidayetiyle bizlere nimetlerin en büyüğünü nasip eden, hidayetiyle nimetlerin en büyüğü olan zatını tanıma nimetini bizlere bahşeden Rabbimiz, hidayetiyle bizleri zatına muhatap kılan Rabbimiz, hiç hükmünde olan bir insana hidayetiyle zatını tanıtıp en yüce nimeti bahşeden Rabbimiz, lütfuyla yine onun huzurunda onun adını anmak üzere bir adım daha ona yakınlaşmak gayesiyle bir defa daha şükür gayesiyle yeniden huzurunda toplanabilmeyi nasip eyledi.
Az sayıda insana nasip olan böyle yüce bir nimetle yürümeyi böyle bir zamanda bizlere, sizlere, inananlara nasip eyledi. İnsanlığın bir kısmı tamamıyla dünyaya dalmış, kendini kaybetmiş, Allahsız bir hayatı yaşayan insanlık. Bir kısmı zahiriyle kenarından Allah'a inandığını söyleyen, eksikleriyle ibadetlerini yapmaya çalışan insanlık. Bir kısmı da zahiriyle İslam'ı yaşamaya çalışan ama hakikatiyle Rabbinden haberi olmayan insanlar. Şimdi böyle bir insanlık içerisinde İslam'ın zahirinden kurtulup Rabbimizin hidayetiyle hakikatine varan inananlar. Her dönemde aynı. İnsanlık üçe beşe ayrılmış ama hakikatine varan elçiler ve sahabeler. O gün Resulullah ve ashabı. O gün İsa aleyhisselam ve havariler. O gün Musa aleyhisselam ve ashabı. Onun dışında diğerleri ibadetlerini yapsalar da Rabbi ile bağı olmayan insanlar. Zahiriyle dini yaşayan ama dinin hakikatine varamayan, elçiye iman etmediği için Rabbine bir yol bulamayan insanlar. Resulullah'ı inkar edince ehli kitap alimleri Rabbi ile bağı kesildi. İbadetlerine devam ettiler ama Rabbine bir yol bulamadılar. Resulullah'a iman edince Bilal-i Habeşiler Rabbimiz kendine varan, zatına varan bir yol nasip eyledi. Ve Rabbine varan bir yola girdi Bilal-i Habeşiler. Büyükler, bilginler, alimler beklediler. Ebu Cehiller toplandılar, beklediler. Bir mucize göster. Melekleri getir. Dağları yürüt. Şöyle yap. Yani görelim, inanalım. Böyle beklediler. Görecekler, inanacaklar. Bu kadar ucuz. Bu kadar bedava. Ve herkes görecek, inanacak eğer doğruysa. Peygamberse mucizesi olması lazım. Böyle mucize gösterirse de zaten hepimiz inanacağız dediler. Yani gaybı kaldıran mucizeler beklediler inkar edenler. Ama hiçbir şey göremediler. Bilal-i Habeşiler hiçbir şey beklemedi. Bize şöyle bir mucize göster demediler. Rabbine sığındılar. Ya Rabbi sen bilirsin dediler. Rabbim hidayet etti. Çok sayıda mucizeler gördüler. Musa Aleyhisselam'ın ashabı da böyle, İsa Aleyhisselam'ın ashabı da böyle, Resulullah'ın ashabı da böyle. Ama inkar edenler hiçbir dönemde bir mucize göremediler. Bugün de aynı bekliyorlar. Nebi ise mucizesi olması lazım. Evliyanın bile kerameti var. Nebi ise mucizesi olması lazım. Göstersin bize mucizeyi. Dağları yürütsün. Melekleri getirsin. İşte bir taşı altın yapsın. Neyse. Görelim, inanalım. Bekliyorlar böyle. Bedava. Ucuz. Müminler ancak gayba inanır. Ayetini okuyorlar ama anlayamıyorlar. Bugünün Bilal-i Habeşileri de Ya Rabbi sen bilirsin deyip Rabbine sığınıyor. Rabbimiz hidayet edince Rabbine varan bir yol Rabbim nasip ediyor. Rabbi ile bir bağ nasip ediyor. Kimisi cinlere tabi olmuş. Ayette Rabbimizin buyurduğu, Ya Rabbi biz birbirimizden faydalandık diyecekler cinlerle insanlar diye buyurduğu. Onlar da işbirliği halinde kendini tatmin ediyor.
Aynı şeyi papaz da yapıyor. Yaptığı şeyin bir şey olduğunu zannediyor. Cinler haber veriyor, bu şahıs şudur. Haber veriyor, şunun böyle bir derdi var. Bunu da ilim zannediyor. Bunu papaz da yapıyor. Hakikat ne? İstikamet ne? Mümin kime sığınır? Cinlere mi? Allah'a mı? Müminin hesabı nedir? Hedefi nedir? Gayesi nedir? İnsanlara bir şeyler göstermek mi? Yoksa Rabbine bir yol bulmak mı? Rabbinin hidayetiyle, Rabbinin emrettiği şekilde istikametle yaşamak mı? Ve Rabbinin nasip ettiği o gerçeği bütün bir insanlığa anlatıp insanlığı Rabbine davet etmek mi? Nedir müminin gayesi? Cahili kör kütük, alimi başka kör kütük. İstisnalar var, evliyalar var. Bir yerlere sarılmışlar, şeytanın oyuncağı olmuşlar ama bir şey yaptıklarını zannediyorlar. Her türlüsü mevcut. İşte böyle bir insanlık içerisinde insanlığı Allah'a davet eden, Allah'ın kullarını Rabbi ile bir bağı olmayan kulları Rabbine, sahibine davet eden Allah'ın kulu ve elçisi ve bu zamanın sahabeleri. Allah'a giden yolun kılavuzları, davetçileri. Rabbimiz böyle yüce bir nimetle yürümeyi nasip ediyor. Akıllarıyla Mehdi Aleyhisselam'a inanmaya çalışanlar, şu şöyle olacak, bu böyle olacak. Allah bir elçi gönderiyor. Bütün toplulukları imtihan ettik buyuruyor. Allah'ın tuzağından emin mi oldunuz buyuruyor.
Ama insanlık hiç imtihan olmadan kitaplara bakıp nüfus cüzdanına bakar gibi Mehdi Aleyhisselam'a inanacağını zannediyor. Her elçi geldiğinde toplumun ezberini bozmuş. Ama ezberleriyle elçiye inanacağını zanneden alimler, bilginler biz bildiğimizden vazgeçmeyiz deyip inkara devam etmişler. Bugün de biz bu toplumun ezberini bozuyoruz ama alimler, bilginler aynı yerde. Biz ezberimizden vazgeçmeyiz. Bak elimizde kağıt var, elimizde Kur'an var, hadis var, şu var, bu var. Senin Kur'an'dan anladığın ne kadar? Hadisten anladığın ne kadar? Allah'ın vahyiyle yürüyen bir elçi, ezberle bakan bir alim gibi mi? İşte ehli kitap da böyle baktılar. Resulullah'ı yalanladılar, alay ettiler. Bugünün ehli kitabı da aynı yerde. Rabbimiz uyanmayı nasip eylesin. Allah bir elçi gönderiyor ve bütün toplulukları imtihan ettik buyuruyor. Ama toplum ezberinden geçemiyor. Tabi geçenler peyderpey peyderpey geliyorlar. Ama ezbere devam edenler o zincirlerden kurtulamıyorlar. Rabbimiz kendini Rabbine teslim edenlerden olabilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz uyanmayı nasip eylesin. Allah'ın imtihanını yok sayan, nefsini ilah edinen, ben bilirim diyen, halbuki Rabbimiz onlar onun ilminden ancak dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar buyuruyor. Kur'an apaçık, her şey ortada. Apaçık da senin anladığın ne kadar? Resulullah'ın anladığı ne kadar? Sahabenin anladığı ne kadar? Evliyanın anladığı ne kadar? Bir müminin anladığı ne kadar?
Kur'an'ın sırrına herkes istidadı kadar vakıf. Herkes Rabbimizin açtığı kadar vakıf. Ve Rabbimiz ayet cellesinde Allah Celle Celaluhu gizli olanı seçtiği peygamber dışında kimseye açıklamaz buyuruyor. Ama adam zahir ilmine güvenip kağıda bakıp hesap kitap yapıyor. Şu alim şöyle dedi, bu alim böyle dedi. Veya ayeti anladığı kadar o kadar zannediyor. Rabbimiz inşallah onlara da gerçeği görebilmeyi, nefsini ilah edinmeyi bırakıp Ya Rabbi sen bilirsin diyerek Rabbimize teslim olabilmeyi nasip eylesin. Tabi düşünmek lazım. Her dönemde neden alimler inkar ederken cahiller iman etmiş, niye? Ve Mehdi Aleyhisselam'a önce alimler karşı çıkacak denmiş, niye? Bir düşünmek lazım. Her dönemde sana inananları bizim en aşağılarımızdan görüyoruz demişler, niye? Toplumun alt tabakası inanmış, niye? Düşünmek lazım. Ben diyenler, biz biliriz diyenler, büyük adamlar, bilginler, alimler bir tarafta. Ya Rabbi sen bilirsin diyen halkın alt tabakası, Bilal-i Habeşiler bir tarafta. Ben bilirim diyenler, inkar edenler, Ya Rabbi sen bilirsin diyenler, iman edenler. Rabbimiz uyanmayı nasip eylesin. Adım adım elhamdülillah uyananlar geliyorlar. Rabbimiz diğerlerine de ölmeden evvel uyanmayı nasip eylesin. Yoksa Allah'ın kime ihtiyacı var? Sen inkar etsen Rabbimiz ayet cellesinde onlar iman etmezlerse melekler ağlamaz. Onlar iman etmezlerse gökler ağlamaz buyuruyor. Sen inkar edersen Rabbimiz katında hiçbir şey eksilmez. Ölünce uyanırsın ama faydası olmaz.
Mahşere vardığında pişman olursun ama faydası olmaz. Rabbimiz ayet-i celilesinde inkar edenler için onlar cehennemin kapısına geldikleri zaman melekler sorar. Size bugününüze haber veren bir peygamber, bir uyarıcı gelmedi mi? Onlar da derler ki evet geldi. Fakat biz büyüklerimize, efendilerimize uyduk. Onlar da bizi hak yoldan saptırdı diyecekler buyuruyor. Ve Ya Rabbi onlara azaptan iki kat pay ver diyecekler buyuruyor. Onlar bizi saptırdı, onlara azaptan iki kat pay ver. Mehdi gelince biz size haber veririz, siz işinize bakın diyenler. Biz alimiz, biz bilginiz, siz cahilsiniz, anlamazsınız. Mehdi gelince biz onu size haber veririz diyen büyük adamlar. İşte bu ayetin sonucunu düşünmek lazım. Allah'tan vahiy almışçasına yalanlayanlar. Rabbimiz uyandırsın. Onlara uyanmayı nasip eylesin. Bize de en güzel şekilde Rabbimizin emrini insanlığa duyurma gayretini nasip eylesin. Rızası üzere yaşarken vazifemizi hakkıyla ifa edebilme gayesiyle yaşarken rızasına ermiş olarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin.